Merhabalar. Şimdi size uzayı anlatacağım. Burası uzay. Bakın bunlar gezegenler. İlk önce size anlatayım. Bu güneş bir yıldız. Bu da Merkür. Merkür'ün uyduları yok. Venüs, Venüs'ün uydusu yok. Dünya bizim uydumuz. Bu da Mars. Mars'ın uydusu. Jüpiter, Jüpiter'in uyduları. Satürn, Satürn'ün uydusu halka ve bu Uranüs, Uranüs'ün uyduları ve Neptün, Neptün uyduları. Bunlar da başka gezegenler. Yani bilmediğimiz gezegenler. Bunlar da yıldız. Buradaki şeyi görebiliyor musunuz? Bu astronot ve uzay gemisi. Ve kara delikler de olur. Kayan yıldızlar da olur. Ee, şöyle meteorlar da olur.
Lidya, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Astronot.
Görüşürüz.
Görüşürüz.